Benim hayatımda yanında olsun istiyorum kızım. İtiraf et işte kızım aşklımsın. Ya aşk? Hey hadi artık yatalım çocuklar. Ya daha film bitmedi. Hı? Evet daha film bitmedi. Bana yardım eder misin? Ben sakin olamadım. Ama benim uykuğum geldi. Benim yarım. Benim de. İyi hadi o zaman ben sizi yatırayım. Yok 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 Hı? yok çocuk mu onlar Nana? Yatarlar onlar sen otur. Evet, evet. evet. Yok olmaz evet, evet. öyle. Evet. Sen Aa benim için rahat etmez. Hadi ya. bakayım. Hadi. Ya. Hadi. Bu gece kesinlikle konuşuyorsun. Tamam baba. Tamam. Hakan, o kadar acele etme. Daha 12'ye çok var. İyi de ya 12 olmadan konuşurlarsa Nana da Tıpış tıpış gidip yatarsa, yok yok, buna engel olmam gerek. <laughs> Bak yattık bile, hadi nana git sen. <laughs> ne oluyor size böyle? Dedem söyledi, babam bu akşam seninle konuşacakmış. <laughs> ne konuşacakmış? Bilmiyoruz. Ama <laughs> hemen aşağıya in, konuş da bez bebek olmadan gel. <gülüyor> <gülüyor> Doğru söylüyorsun çocuklar. <suçlu. gülüyor> artık. <laughs> Şoker, senin ne işin var burada? Kulina, Kulina çok kötü nana. Susturamıyorum. Pompi gittiğinden beri çok ağlıyor. Beş dakikalığına gelmen lazım. Olamaz. Ee, gitmem lazım çocuklar. Ama hemen dön. Daha zamanımız var. Merak etmeyin. Hadi hadi, ben bırakırım seni. Çabuk gelse bari. Hı hı. Çocuklar uyudu. Gelsene. Ne romantik bir ortam. Yok canım, otursana. Şey... Ee... Ee, bir şeyler yapmam lazım. Nınının... Bezme dönüştüğünü görmesi lazım. Ee... Ee, bir şeyler içer miyiz? Teşekkür ederim. Kim ki gecenin bu saatinde? Bilmem. Allah Allah. <laughs> Özgeciğim, sen çok yoruldun anneciğim. Hadi çık yat. Görün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Simge, sen süpersin ya. Bu iş bu kadar, bezme beklener. Kesin foyan ortaya çıkacak bey. <laughs> <laughs> o maşallah Allah muhabbetinizi arttırsın. Nana, sen bu gece yemeğe gitmiyor muydun? Hayır vazgeçtim. Hakan, yemeğe beni çağırmıştın. Sana hayır demek zorunda kaldığım için vicdan yapıp işim biter bitmez geldim. Ama maşallah sizin keyfiniz yerindeymiş. Rahatsız etmeyeyim ben. Hakan Simge yemeğe mi çağırdın sen? Hayır, yani Aa. sen yemeğe gideceksin diye. Nasıl yani? Ben yemeğe gidince sen de yalnız kalmak istemedin öyle mi? Nana, bak yanlış anlıyorsun. Yo, ben her şeyi gayet güzel anladım. Nana lütfen dur, lütfen. E kızım sen de kısmetin çıkmış işte ne gitmiyorsun? Hakan'a güvendiğin sürece avucunu yalayacaksın, bilmiş ol. Simge. Ay ne o yalan mı? Evet. Keşke gitseymişim. Gitseydin de bir şey değişmeyecekti. Nedenmiş? Çünkü gizli hayran da bendim. Sen, Sen miydin? miydin? Bu şokun üzerine, dana saati falan unutup, şak diye düşüp, bezmemek olur artık. Çok güzel. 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 var. Uykum var sus. Sinir şey. Üf, ya bırak. Yağmur, yağmur bırak. Bıraksana ha, Yağmur. Ne oluyor ya? Özge burada baksana. Ya bıraksana Yağmur ya. Üf, ne işi var onun burada? Ne bileyim. <laughs> Nana nerede? Saat gelmek üzere. Bilmem. Üf, gel Yağmur gel. Hadi Yağmur, dur. Daha fazla bu saçmalıkları duymak istemiyorum. Hakan, seninle yarın ofiste konuşuruz. Özge de bu gece burada kalsın artık. Rahatsız etmezse tabii. Ben yatıyorum. Hayır, yatmıyorsun. Bırak Hakan. Nana yalvarırım. Gizli hayran oyununu niye oynadın? Ha? Benimle dalga geçmek için mi? Hayır. Bana olan sevginden emin olmak, ve seninle bu konuşmayı yapabilmek için Nana. Ne konuşması? Lütfen Nana. Bir dakikanı bana ayır lütfen. Hakan yatmam gerek. Beş dakika B daha bırak. kalsan dünyanın sonu mu gelir? Belki de. Sana inanamıyorum Nana. Çok bir Nana. Nana gelsene Özge odamızı işgal etti. Hemen geliyorum. Hayır gelmeyecek. Bırak, bırak ya. Siz hemen yatağa çabuk. Hakan bırak kolumu. Hayır Nana. Bırak. Bırak beni. Hayır! Ne olursa olsun Bırak. konuşacağım seninle! Ya anne ben korkuyorum seni olmadan! Çocuklar hemen yatıyorsunuz! Hemen! Evet hemen yatıyorsunuz! Ya! ya. Of. Bırak. Bırak! Hayır! Lütfen anne! Bana verecek bir dakikan yok mu? Lütfen. Hakan çok kötü olacak. Gitmeme izin Hayır, ver. Hayır Nana. Hayır. Yok bırak. Hayır Nana. Lütfen bırakın beni. Hayır Lütfen. dedim. Lütfen. Bu gece bu iş burada bitecek. Evet. Bu gece bu iş bitecek. Geri sayım başladı. Elveda Dana. Hoş geldin bez bebek. <laughs> Nana. Bu kadar mı değersiz Hayır. Tabii ki değil. Ama neden hala bez bebek olmadı? Tamamen insan mı oldu acaba? Belki de Kulebek. Nana neden bez bebek olmuyor? Şoker! <laughs> Nana neden bez bebek olmuyor? Aa. Neden? Neden Kulina, Neden? Saat 12'yi çoktan geçti. Neden bez bebek olmuyor bu kız? Aa. Nasıl yani? Nana hala bez bebek olmadı mı? Olmadı. Aa. Nasıl olur? Bu nasıl olur? Buna çocuk bu da bir çözüm olur ama bu nasıl olur? Ben de bunu soruyorum. Bu nasıl olur? Olamaz. Şimdi Hakan'ın gözü önünde bez bebek olacak. Hadi. Hadi. Bez bebek ol bana. Hadi. Bez Şokker bebek ol. Hadi. Dur. Gel. Bez bebek ol bana. Şokker. Hadi. Şu hadi. Bir şeyler yapayım. ne yapayım? Ay, bu heyecana kalbim dayanamayacak. Dayanmasın zaten? Hadi. Yoksa saatler geri mi alındı? Olmuyor. Hadi. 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 <laughs> Hala bezbebek bebek olmadı. Rüya mı bu? Keşke hiç bitmese. <laughs> Nana. Seni çok seviyorum. <laughs> Evet. <laughs> ee, e, gidebilir miyim? Çocuklar bekler. Evet. Yemek, Hakan. Yemek, ben de seni çok sevmişim. <laughs> <laughs> <Ne gülüyor>